Ben Sabri Ugan. Statta harika bir hava var. Tribünler enfes. Güzel bir maç bizi bekliyor. Boş alanlara doğru yönelip defansı açmalıyız. Topu çalması pas verse daha iyi olacak. Topu çalmasına ah! İçine içine salatalık da konsa bu şuttan bir cacık olmazdı zaten. Kaleci topu altı pasa dikti ve geriliyor. Boş alanda koşan futbolcu radara yakalanıyor. Türkiye'nin en iyi futbol zekice bir çalım. Yeni savun... Hayır. Kaleci kurtardı. Rakiple arasındaki mesafeyi hızla kapatması akıllıca bir hareketti. Doğru strateji, fair play'i öğretmek lazım bunlara. Güçlü bir takımın savunması doğal olarak güçlü olmalı. Offside, offside, offside. Çok er... O oyuncuya odaklanmalı. Ah, bu şut ağlarla buluşuyor. Onların gol sevinci bizi hırslandırmalı. Maça yeniden ortak olmak zorundayız. Hızlı paslarla yeni pozisyonlar yaratmamız gerekiyor. Atılan her pasın çok yakındı. Harikaydı. Sadece topa dokundu. Pasla birlikte büyük bir şans doğdu. Gol! İşte gol! İşte gol! Zeka dolu bir gol. Taraftarlar da gol sevincine katılıyor ve ilginç görüntüler oluşuyor. Takımımızın kaydı pas böyle olur. Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Hücum başarısız. Hop! Rakibin yüreği ağzına geldi. Uzun bir kale vuruşu kullanılacak gibi görünüyor. Topa tüm gücüyle vuruyor. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor.
Sahadaki davranışlar da yetenek, yetenek diye buna denir. Pasla birlikte büyük bir şans doğdu. Harika bir müdahale. Haydi. Hakem ilk yarıyı sonlandırıyor. Maçın süresini yarıladık. Beraberlik var. Böyle devam edersek bir şekilde galip geleceğiz. Bu kadar. Oyuncumuz koşuyor. Pas başı zekice bir çalım. Kanatlardan gelecek hücumlar bugünkü maçta takımı öne geçirebilir. Hayır. Gol. Ama bu bizimkilerin hatası değil. Rakip takım itiraf etmek gerekirse bizden çok daha iyi oynuyor. Hakemin düdüğünü bekliyoruz. Ayak oyunları muhteşem. Hop! Top kaleden uzaklaşıyor. Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek. Futbolda taktiklerin doğru kullanımı tüm maçı şekillendirebiliyor. Tek kelimeyle harika. Gol kadar kıymetli bir kurtarış. Hareketli oyunculara hızlı paslar vermemiz daha doğru olacak. Hücum başarılı. Rakibin savunmasını geçiyoruz. Tam zaman. Gol! Gol! İşte gol! Gol nasıl atılır? İyi bakın! İyi bakın, işte gol böyle atılır. Maçta iyi oldukları kadar gol sevincinde de o kadar iyi oyunculara sahibiz. Aradığımız golü bulduk. Bakalım neler olacak. Şut güzel ama kaleyi bulmadı. Kale vuruşu kullanacaklar. Topun indiği yere dikkat etmek gerekiyor. İkinci yarı için uzatma dakikalarına girildi. Tek yapmamız gereken ofansif oyuna odaklanmak. Oyuncumuz yerde. Umarım takım oyunundan bir şey kaybetmeyiz. Maçın bu derece akıcı olması skor işi biraz abartıyor. Evet, ne yazık ki markajdan kurtuluyor ve gol vuruşunu yapıyor. Sanırım bu gol sevincini başka yerde de görmüştüm. Yaratıcılığınız nerede? Bu mudur sevinç? Savunmayı delecek hızlı hücumlarda bulunmamız gerekiyor. Hakem düdüğü çalıyor. Oyuncular yere çömeldi. Çok üzgün.